Mekkeden Medine'ye Müslümanlar göç etti. Mekkeden Medine'ye Müslümanlar göç etti. Bu göç eden Müslümanlara muhacir dendi. Bu göç eden Müslümanlara muhacir dendi. Ensar olan kişiler bunları karşıladı. Ensar olan kişiler bunları karşıladı. Medine'de yaşayanlar ensar olanlardı. Medine'de yaşayanlar ensar olanlardı. Mekkeden gelenlerin ihtiyaçlarını, Mekkeden gelenlerin ihtiyaçlarını Ensarlar karşıladı, yardımlar yaptı. Ensarlar karşıladı, yardımlar yaptı. Peygamberimiz yaptı, kardeş yaptı. Peygamberimiz yaptı, kardeş yaptı. Ensar ve muhaciri kardeş yaptı. Ensar ve muhaciri kardeş yaptı.